Merhaba sevgili seyirciler. Gündemi konuşacağız Şaban Sevinç'le birlikte. Şaban Bey merhaba.
Merhaba. Gündem güzel.
Şimdi gündem güzel. HDP üzerinden tartışmalar devam ediyor. İYİ Parti'de sıcak gelişmeler devam ediyor. HDP ile başlayalım isterseniz. Bu Kobani olayları nedeniyle başlatılan bir süreç var. 6-7 Ekim 2004. Ama şimdi Selahattin Demirtaş, HDP eski eş genel başkanı, bugün bazı videolar paylaştı Twitter'dan. Hakikaten ne oluyor, nereden çıktı bu HDP Kobani olayları diye insanın aklına sorular geliyor. Bir kere bir tarihsel hata var. Cumhurbaşkanı Erdoğan 7 Haziran seçimlerinden sonrası 2015'i işaret ediyor ama Kobani olayları 2014'te, 6-7 Ekim 2014'te oldu.
Doğru. Doğru.
Ve orada işte sokağa çağırma ki çok konuşuluyor bu. Selahattin Demirtaş'ın kendi ağzından tekrar dinledim ben o videoyu. Diyor ki demokratik hakkınızı savunun, hiçbir taşkınlık, işte kan dökülmesi, asla böyle bir şey yapmayın. Gösteri ve protesto hakkınızı kullanın diyor.
Demirtaş o dönemdeki açıklamasında.
Taşkınlık, Demirtaş'ın konuşması, evet.
Hı hı.
Aynen sesi var.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da işte 7 Haziran seçimlerinden sonra 7 Haziran'da işte başta Diyarbakır diyor. Bir kere Diyarbakır'da olmadı sadece Kobani olayları. HDP ile özdeşleştirerek Diyarbakır'ı işaret ediyor. Böyle bir algı çalışması var HDP ile ilgili. Çok sayıda HDP'li siyasetçi bu Kobani nedeniyle biliyorsunuz tutuklandı gözaltı sürecinden sonra. Ayhan Bilgen tutukluluğuna itiraz etti. Böyle bir süreç. Tabii bunu ben hep konuşurken şeyi de hatırlatmakta fayda görüyorum. Çözüm sürecinde HDP ile AKP'nin ortak yürüttüğü bir süreci de hatırlatmakta fayda görüyorum.
Evet.
İşte orada birlikte hareket etmeler vesaire ve sonuçta bugüne gelindi. Yani bunun bir Kobani olaylarını savunmak adına değil ama bir operasyon olduğu çok açık ve net ortada.
Bugünkü HDP'ye yönelik operasyonların evet bir siyasal operasyon olduğu ihtimali çok güçlü.
Evet, evet.
Çünkü 6 yıl geçmiş üzerinden ve o zaman da Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı yine soruşturma açmış. Yani o soruşturmadan kaynaklı olarak zaten 6 yıl sonra şimdi büyük bir operasyon yaptılar.
Doğru.
82 HDP'li gözaltına alındı. Artı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 7 milletvekili hakkında da dokunulmazlık fezlekesi düzenleyip meclise göndereceğini söyledi. Yani önümüz günlerde 7 HDP'linin milletvekilliği daha düşürülebilir mecliste. Şimdi sen de söyledin, nereden geliyor? İstersen ben birkaç tarih söyleyeyim Lale.
Tabii.
Şimdi Kobani süreci dediğimiz, Kobani olayları dediğimiz bir çözüm süreci, AKP'nin başlattığı çözüm sürecinin içinde olan bir sayfa diyelim. Şimdi 6 Ekim 2014'te bu HDP'nin ünlü işte Merkez Yönetim Kurulu kararı. Halkımızı sokaklara çıkmaya çağırıyoruz. Açıklamanın özü bu. Yani Erdoğan Aynen Arap denen yerde işte Kobani'de IŞİD Kürt nüfusu sıkıştırmış, kuşatmış. İşte Kürtleri imha edeceği, Suriye'deki o Kürtleri imha edeceği endişesi var HDP'de. Dolayısıyla diyor ki hükümete, Erdoğan hükümetine, ya Kobani'ye müdahale edelim, IŞİD Kürtleri katledecek. Yani tartışmanın özü o. Hükümet bundan uzak duruyor. Çünkü hükümetin o zaman IŞİD'i desteklediğine dair nasıl diyelim kanaatler var.
Evet, çok doğru kanaatler var.
Kanaatler var. Sonra hükümet HDP'nin talep ettiği, Kobani için talep ettiği yardımı yapmıyor. Ama şöyle, bu 6 Ekim'de oluyor HDP'nin açıklaması. Sonra 20 Ekim 2014, yani 2 hafta sonra, HDP'nin açıklamasından 2 hafta sonra Amerikan Başkanı Obama, Barack Obama Erdoğan'ı arıyor. Erdoğan o zaman Cumhurbaşkanı. 2014 Temmuz'da Erdoğan Cumhurbaşkanı seçiliyor.
Evet.
Ahmet Davutoğlu Başbakan. Obama Erdoğan'ı arıyor. HDP'nin talebini bir nevi Obama Erdoğan'a iletiyor. Benzer, yani ya Kobani'de işte IŞİD Kobani'yi kuşattı, ele geçirecek, Kürtleri imha edecek, oraya bir yardım edin, yardım gitmesine izin ver diyor.
İletiyor, evet.
Onun üzerine Erdoğan Amerika'dan gelen bu ricayı kabul ediyor. 22 Ekim'de, bu arada 22 Ekim'de Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatıyor HDP'nin açıklaması için. Obama'nın aramasından 8 gün sonra 28 Ekim'de Peşmerge, yani Erdoğan kabul ediyor Obama'nın telefonu üzerine o Kobani'ye yardımı. Kuzey Irak'tan Peşmergeler Habur'dan girip işte Şanlıurfa üzerinden Suriye'deki Kobani'ye giriyorlar. IŞİD'le çatışıp işte oradaki Kobani'de kuşatılmış Kürtleri kurtarmak için. Şimdi böyle bir süreç. Sonra devam ediyor. Bak 28 Ekim'de Peşmerge geçiyor. Erdoğan'ın onayıyla. Ondan 5 ay sonra Mart'ta, 21 Mart 2015'te Diyarbakır'da Nevruz açılım süreci ya.
Evet.
Diyarbakır'da Nevruz'da milyonluk bir miting, açılım sürecinin getirdiği yüksek motivasyon, iktidar izin veriyor.
Çok iyi hatırlıyorum.
Abdullah Öcalan'ın mektubunu okuyor. Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan.
Evet. Çok iyi hatırlıyorum.
İşte açılım süreci, çözüm süreci, işte AKP ile şöyle iyi ilerledik, böyle iyi ilerledik anlamında. Ardından, pardon, bundan önce özür dilerim, Bundan önce 28 Şubat'ta şey var. Dolmabahçe Mutabakatı var. Yani Kobani olayından, HDP'nin açıklamasından 2 ay buradan, 3 ay oradan, 5 ay sonra, 4,5 ay sonra Dolmabahçe'de mutabakata varıyor AKP ve HDP heyeti PKK.
Evet.
Çünkü açıklanan mutabakatı Abdullah Öcalan'la görüşen İmralı, HDP heyeti İmralı'da görüşüyor ve Abdullah Öcalan'ın tamam bu açıklamayı uygun görüyorum diye onayladığı söyleniyor.
Meşhur Dolmabahçe Mutabakatı.
Evet, o da şu Lale, onu da izleyicilerimize gösterelim. Ben akşam çalışmıştım. Şu 10 maddelik
Hatta bu şeyde sızıyor.
çözüm süreci. Dolmabahçe Mutabakatı. Basına.
Basına sızıyor.
Basına sızıyor.
O zaman kimdi? Namık mıydı sızdıran?
Aa evet, Namık Durukan, Milliyet Gazetesi'nde.
Namık Durukan.
Milliyet Gazetesi'nde.
O zaman Halk TV'deydik. Namık Durukan'la ben konuştum. O sızdırmıştı yani. O şey yaptı bunu.
O yazdı, manşet oldu.
Evet, o yazdı, manşet oldu.
Tabii bak şimdi çok iyi oldu hatırlattığın.
Ama sonra onu da hani geri plana şey yaptılar. Bağlantı yapmak istemiştim. Bir durmuştu yani.
Ürkmüştü çünkü sarsmıştı ortada bu mutabakatın Milliyet'te manşet olması Namık Durukan imzasıyla.
Ürkmüştü, evet, evet. Evet.
Hatta onun üzerine Derya Sazak, o zaman Milliyet'in genel yayın yönetmeni, sonradan Milliyet'ten görevden alınca anılarını yazdı ve Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Milliyet Gazetesi'nin sahibi Erdoğan Demirören'i arayıp azarladığı ve Erdoğan Demirören'in de Cumhurbaşkanı'nın azarlaması karşısında ağladığını yazdı Derya Sazak.
Değil mi? Hatırlıyoruz onları. Evet.
Şimdi böyle bir süreç var. Şimdi bak, o mutabakatta ne var? Dağdan inip siyasete girsinler. Birinci madde. İkinci madde, öz yönetim modeli. Yani özerklik modeli. Demokratik özerklik. Avrupa Birliği yerel yönetim özerklik şartına atıfla demokratik özerklik. Eşit yurttaşlık. Sivil toplum örgütü, yani eşit yurttaşlık dediği anayasa değişikliği yaparak millet tanımının, Türk milleti tanımının değiştirilmesi. Sivil toplum, PKK'nın ve HDP'nin yan kuruluşu olan derneklerin sivil toplum örgütü olarak kabul edilmesi.
Hı hı.
Hani yasa dışılıktan meşrulaştırma girişimi.
Meşrulaştırma.
Bölgesel kalkınma, yeni iç güvenlik düzenlemesi, belki bölgeye özel belediyelere kendi iç güvenliklerini sağlama yetkisi filan.
Hı hı.
Ayrımcılığa son, ana dilde hizmet, Kürt'e güvence. Yani bunlar AKP'nin kabul ettiği Dolmabahçe'de şimdi bölücülük dediği, ya bunların onda birine bile şimdi AKP bölücülük diyor.
Evet.
Yeni anayasa bak.
Bütün bu demokratik hamleleri içselleştirmeyi hedefleyen yeni bir anayasa, bütün bunların yeni bir anayasayla garanti altına alınması amaçlanıyor. Demokratik vatandaşı ve toplulukları ulus devlete karşı korumayı esas alan, ulus devlete karşı Kürtleri korumaya alan
Yani bu bir başka deyişle federatif yapının bir şeyi işte. Tabii tabii bir nevi federatif yapı.
bir ön adımı, bir ön adımı, bir ön.
O zaman çok konuşmuştuk bunları çünkü.
Şimdi böyle bir durum, yani bu sürecin içinde bir sayfa Kobani olayları.
Evet.
Artı HDP talep ediyor. Ya Sayın Cumhurbaşkanı, orada Kürtler IŞİD, Kürtleri katledecek. Türkiye bir müdahale etsin, IŞİD'in katliamını önlesin diye hükümete çağrı yapıyor. Doğal olarak yani o MYK'nın sokağa çıkın açıklamasından önce hükümet olmaz diyor.
Hmm.
Hani IŞİD'e sempatik bakılıyor ya biraz AKP tarafından.
Tabii.
Ha sonra peki HDP'nin talebini kabul etmiyorsun. Obama telefon edince niye kabul ediyorsun? Değil mi? Şimdi böyle bir süreç. Şimdi gelmişsin üzerinden 6 yıl geçmiş. AKP sıkışmış, oyları düşüyor. Şimdi önümüzdeki seçimi kazanamama durumu var. HDP, Millet İttifakı'nı karıştırması gerekiyor. İyi Parti'nin, İyi Partililerin kafasını PKK filan diyerek bozması, karıştırması ve onları Millet İttifakı'ndan bölüp mümkünse kendi yanına çekmesi.
Karıştırıyor.
O mümkün olmuyorsa İyi Parti'ye oy veren seçmenlerin Millet İttifakı'na oy vermemesi. Tamam mı?
CHP'yi yalnızlaştırmaya çalışıyor yani.
Gibi. Evet, CHP'yi yalnızlaştırma ve AKP'nin siyaseten tekrar önünü açma gibi bir proje uygulanıyor maalesef.
Evet. Yani bu Kobani olayları ile ilgili soruşturma doğal bir süreç değil. Kesinlikle. Yani bu kadar sene geriye dönülmesi var.
Değil.
Orada maddi olarak doğru olmayan bugün açıklanan şeyler var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi sesinden dinledik bugün. Paylaşmış Selahattin Demirtaş. Resmen bu bir operasyon. Olası bir seçimde işte Millet İttifakı'nı siz de dediğiniz gibi parçalamak için atılmış bir adım. İYİ Parti'de de bir takım karışıklıklar var. Dolayısıyla hani AKP'nin hedefi hiçbir zaman bitmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabii. Bu da o hedeflerinden biri bence. O gözle bakmak lazım bu soruşturmaya da.
Evet, yani kesinlikle bir siyasal amaç var.
Evet.
Ha ben şey boyutuna bir şey demiyorum.
O başka, evet.
Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı soruşturma, işte deliller geç toplanmıştır, 6 yıl sürmüştür. Kaldı ki terör olaylarında zaman aşımı kavramı yok. Yani 20 yıl sonra da terör olaylarında harekete geçebilir Cumhuriyet Savcıları, hukuk, adliye.
Ya işte olay şu, AKP'nin bu konudaki samimiyetine güvenemiyorsunuz.
Evet, evet. AKP'nin samimiyetine güvenemiyoruz. Şimdi o dönem, yani 6 yıl önce Abdullah Öcalan'la oturup 10 maddelik mutabakat, Türkiye'yi yeniden dizayn ediyorsun, anayasayı yeniden dizayn ediyorsun Abdullah Öcalan'la birlikte.
Evet. Ya.
Şimdi 6 yıl geçiyor.
Bu sefer rüzgar dönmüş, milliyetçi rüzgarlar esiyor. MHP'de yanına gelmiş kardeş. O zaman Devlet Bahçeli'nin bölücülük dediği açıklamalar var. AKP'ye etmedik laf bırakmadığı dönem Devlet Bey'in bu girişimler nedeniyle. Şimdi sular akmış. Bu sefer milliyetçi rüzgarın üzerine binip seçim kazanması gerekiyor AKP'nin. Ne yapayım o zaman 6 yıl önceki olaydan HDP'yi tekrar terörize edeyim.
Saf dışı bırakayım.
Millet İttifakı'nı kafasını karıştırayım. Mümkünse İYİ Parti'yi koparayım, CHP'yi terörle ilişkilendireyim falan filan. Böyle kirli bir hakikaten siyasal operasyon.
Evet.
Ama dediğim gibi buradan hani şeyi Cumhuriyet Savcılığı'nın şeylerini, girişimlerini ayrı tutmak gerekir.
O ayrı bir mevzu. Ya işin kriminal tarafı ayrı.
Hukuki. Tabii.
Evet.
Evet, yani hukuki adliye boyutu ayrı.
Evet.
Adliye boyutu ayrı. Olay maalesef öyle. Ama bu şeyler, bu kirli oyunlar, kirli siyasetler Lale daima sürüyor yani.
Şimdi tabii Şaban Bey, AKP'ye güven hiç kalmadığı için bunları arıyorsunuz altında. Yani mesela İYİ Parti'de olanlarla da ilgili biliyorsunuz. Hani AKP'nin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın parmağı var bu son yaşanan GİK krizinde deniliyor.
Deniliyor.
Ya o geliyor akıllara. Çünkü güvenmiyorsunuz. Öyle bir güvensizlik iklimi yarattı ki siyaseten hiç güvenemiyorsunuz. İYİ Parti'ye geçelim mi? Var mı HDP ile ilgili başka söyleyeceğiniz?
Yok, geçelim. Geçelim İYİ Parti'ye.
Orada da biliyorsunuz bu GİK listesi krizi sürüyor. Koray Aydın'ın parti içindeki güç dengelerini işte bozması kendi lehine mi yönlendirecek şeklinde yorumlanıyor ama bu tepkili milletvekillerinden İYİ Partili Koray Aydın'ın istifasına kadar bir süreç bekledikleri ama Meral Akşener'in de partiye zarar vermeyin uyarısı var bu tepkili milletvekillerine. Koray Aydın'ın istifa etmesi bence artık hani şu aşamadan sonra istifa ettirilmesi olmayacak olaylardan biri, gelişmelerden biri. Ama İYİ Partililer ne diyor buna? İşte şey de dendi hatta İYİ Parti'nin eksen olarak MHP'ye daha da yakınlaşması mı, öyle mi okunmalı bu diye konuşulmuştu. Ama sanıyorum sizin bir görüşmeniz var. Onun aksi, yani öyle bir şey olmadığı da söyleniyor. Değil mi?
Evet, şimdi beni bu o işte İYİ Parti kurultayında oy verilmeyecekler listesinde olan, en üstlerde olan çok önemli bir siyasetçi aradı biraz önce. Akşam işte CNN'de yaptığım İYİ Parti ile ilgili analizler nedeniyle bilgin olsun lütfen aydınlatayım seni dedi.
Hı hı.
Ve analiz etti bu 10 kişiyi, anlattı. Kendisi de 10 kişinin içinde. Hani burada diyor bir hani Doğru Yol Partililer, merkez sağdan gelenler tasfiye edilmiyor diyor. Yani bu listede bilakis Doğru Yol Partisi'nden, yani merkez sağ siyasetten gelen 3 isim var bu 10 kişi içinde. Onlar Aytun Çıray, Aydın Adnan Sezgin ki Adalet Partisi'nin İçişleri Bakanı, Allah rahmet eylesin, İsmet Sezgin'in yeğeni. Bir de Süleyman Demirel'in doktoru Aylin Cesur.
Evet.
Aytun Çıray'ı söyledim değil mi?
Hı hı, söylediniz.
Aytun Çıray. Üçü var. Diğer 7 kişi diyor, listedeki diğer 7 kişi MHP kökenli. Yani milliyetçi, ülkücü hareketten gelen, içinde MHP'de il başkanlığı yapmış, Merkez Yönetim Kurulu üyeliği yapmış isimler var. Dolayısıyla diyor bu hani merkez sağcıları tasfiye etme operasyonu değil İYİ Parti'deki operasyon. Koray Aydın'ın eş başkan olma operasyonu diyor.
Hı. O statüde.
Evet, yani siyasal bir şeyi yok. Siyasal bir dönüşüm amacıyla yapılmış bir operasyon değil.
Dönüşüm.
Koray Aydın'ın güçlenmesi ve Meral Akşener'le genel başkanla eşit güce ulaşması için yaptığı bir operasyon diye niteledi. Hakikaten bu isimleri tek tek analiz ettiğinde de bana tek tek anlattı bu isimlerin siyasal geçmişlerini. Kendisi de zaten çok önemli bir MHP'li milliyetçi. Yani hakikaten resim çıkıyor zaten ortaya.
Ha, şu olabilir, Koray Aydın'ın partide ne kadar güçlendiğini görüyoruz bu fotoğrafta. Ve artık hani eşit şey istiyor, güç istiyor anladığım kadarıyla. Dolayısıyla buradan yola çıkarak Koray Aydın'a yakın isimlerin eğer bu kadar güçlenmesi zaten kendiliğinden MHP'ye yönelecektir parti. Ben onu çıkarırım bundan.
Evet, yani Koray Aydın'ın güçlenmesi, daha da etkili olması demek partinin zaten doğal olarak yani MHP'leşmesi demek siyaseten. Şimdi bir de şöyle bir şey var Lale, bu İYİ Parti kulislerinde konuşuluyor. Meral Akşener partinin kuruluşu aşamasında bu işte bazı önemli isimlere demiş ki ya Koray Aydın'ı almayacağım partiye, merak etmeyin demiş.
Hı hı, evet, baştan evet doğru
Sonra ama onlara bu sözü söylemiş olmasına rağmen almış. Hatta bir görüşmede Meral Akşener'in Koray Aydın'a ya işte Koray Bey çok iyi olacak bu parti, gel birlikte olalım, birlikte oluşturalım.
dediği söylüyor.
Ben Cumhurbaşkanı olurum, sen de başbakan olursun diye bir hani böyle kafasında bir paylaşımda yaptığı konuşuluyor İYİ Parti kulislerinde.
Görüştüm. Valla çok ilginç şeyler oluyor hakikaten. Yani muhalefet cephesinin işi zor.
Çok zor. Gerçekten çok zor. Yani Kemal Bey'in işi zor. <laughs> Kılıçdaroğlu'nun işi zor.
<laughs> Evet, hangi birini <laughs> eğleyecek yani?
<laughs> Yani çok.
Öte tarafta HDP yapılan böyle bir operasyon, İYİ Parti karıştı. Hani öbürlerine yaklaşsa zaten hemen o Abdullah Gül deniyor.
Davutoğlu, Abdullah Gül falan olayı falan.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun işi hakikaten zor ama Bilmiyorum altından kalkabilecek mi, göreceğiz.
Çok zor. 5 benzemez var.
Evet.
Bu 5 benzemezden 2 tanesi karışık. İYİ Parti'nin yani eli işte gözü oynaşta derler ya, tam o durum. <laughs> Millet İttifakı'nda görünüyor ama gözü de iktidarda, böyle Cumhur İttifakı ya ne güzel işte bakanlıklar var, ihaleler var falan diyen bazı kesimler var.
Ha. Tadından yenmez.
Karıştığı içi filan. Ondan sonra Babacan ve Davutoğlu ile görüştüğü zaman vay Abdullah Gül projesi filan iddiaları.
Çok zor.
<laughs> Kemal Bey de kendi içine dönsün biraz yani, bir zahmet kendi içine dönsün.
Evet.
Demek ki bak böyle ya sağın alternatifi sağ mı?
Yani oranlar değişmiyorsa yapacak bir şey yok.
Yani.
Oy oranı.
Ama onu değiştirme gerekiyor.
Buna rağmen değişmiyorsa
Yani ha işte tablo bu kadar kötüyken, hakikaten memleket kan alırken hala AKP 34-35 çıkıyorsa, CHP hala 22-23'te ise yani kardeşim o zaman ya şu şapkayı bir koy önüne. Düşün ya, ya benim şapkam sen niye böylesin yani?
olmuyor yani.
Yani bu kadar yağmur yağıyor sen niye ıslanmıyorsun? Ey şapka desin yani, değil mi?
Desin, desin artık.
Yani öyle maalesef.
Evet. Var mı başka notunuz?
Yok, çok teşekkür ederim.
Daha ne konuşalım yani?
<laughs> Ne konuşalım.
<laughs> Sevgili izleyiciler, siyaset konuştuk gene Şaban Sevinç'le birlikte ve yayınımızın sonuna geldik. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.